Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine uzun bir aradan sonra Valorant yeni <laughs> güncelleme duyurusuyla karşınızdayım. Aslında C S duyurdum ama uzun bir aradan sonra Valorant'ı duyurmak olmazdı. Burada niye kameram öyle duruyor diyeceğim de büyük ihtimal kablodan aynen. Ee, arkadaki yatan falan toplu değil, kusura bakmayın. O yüzden şimdi özür diliyorum. Toplamadım. Toplamadım çünkü ya kardeşim kardeşim yattı. Ben de şimdi uyuyacağım, saat on bir gece bir arkadaşlar. Sabah işe gideceğim. O yüzden mecbur videoyu çekeyim. Sabah işte en azından biraz vakit bulabilirsem ee, videoyu yapar atarım dedim. Mantıklı düşünmüşüm değil mi? Mantıklı düşünmüşüm tabii. Tabii de mantıklı düşüneceğim. <laughs> Hoş geldiniz efendim. Öncelikle ee, bu güncelleme ile beraber çok güzel şeyler gelecek ama çok güzel de demeyelim çünkü yeni e, kısmın tanıtımını ben çok beğenmedim. İçerik üreticileri yaptıkları bir iş olmuş. Yeni yeni şeyler var ama çok da hoşnut olabileceğim şeyler değil. Ben zaten Valorant oynamıyorum uzun bir zamandır. Yaklaşık bir, bir buçuk aydır sadece C S oynuyorum. Ee, bunun da en büyük sebeplerinden biri oyuncu kitlesi ve oyunun saçma sapan bir şekilde saçma sapan bir yere evrilmesi. Bu yüzden dolayı Valorant oynamıyordum. Fakat Valorant'ı e, bizim abimizin bir takım var, Orun eSports diye. Onlardan izleyerek izleyerek abi heyecanımı katladıkları için tekrar başlama kararı aldım. Ama yeni bir hesap kasmayı düşünmüyorum. Neyse. İşte, e, dokuz sıfır sekiz yamasıyla beraber Icebox ve Lotus e, rekabete dayalı harita havuzu rotasyonundan çıkarken Split ve Pearl rekabete dayalı harita havuzu rotasyonuna girecek arkadaşlar. Hangi maplerimiz olacak? Abyss, Ascent, Bind, Haven, Pearl, Split ve Sunset'te oynayacağız. Ee, onun dışında arkadaşlar Sunset kısmında e, Sunset map'inde değişiklikler var. E, bu yeni yamayla beraber Sunset map'inin e, B main ve B side kısmında önemli ve çok daha güzel kullanılabilecek yerler olacak. Ee, ve mid'de de ufak tefek değişiklikler var. Zaten yakında görürsünüz. Videoya koyduğum yerlerle beraber zaten inceleyeceksiniz. Bunun dışında bölüm dokuz kısım üç savaş bileti de var. Şimdi bu kısım üç savaş biletinde çok fazla bir şey göremedik. Ama sızdırılırsa zaten videosunu çekeceğim. Ee, öncelikle burada bir Frenzy'miz var. Frenzy'miz aslında Oni havasını veriyor. Sanki Phantom, Odin bu mavi skinlerde biraz kolaylığa mı kaçılmış? Bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama sanki bu tarz bir skin seti yine geldi Battle Pass gibi. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Çok beğenemedim. Onun dışında operatör Spectre tarafı de, arkadaşlar bunlar soğuk çelik var ya, onun beyazımsı bir tarzına benziyor. Çok hoşuma gitti diyebilirim. Hatta bu sarı rengi çok daha çok hoşuma gitti. Ben beğendim operatör kısmını. Bıçak Kasatura mı oğlum o? <laughs> Bıçak Kasatura galiba. Ama bıçağın animasyonunu görmek lazım. Hoş olabilir. Yani büyük ihtimal bu el, genelde kılıçları elde döndürüyor ya. O tarz bir şeydir. O yüzden çok böyle nasıl diyeyim, bir şey diyemem bu konuda. Bakmak lazım nasıl bir şey. Ee, uğurluklar güzel gözüküyor. Tatlı yine böyle genelde böyle ıvı uğurluklar tercih edilmiş gibi. Ama dediğim gibi ben yani şu seti beğendim. Bak şu seti e, gösteririm zaten ekranda. Bu klasiğin olduğu, operatörün olduğu seti beğendim. Tam görmeden bir şey diyemem. Aynı şekilde Guardian, bak Bucky, bunlar Oni setine çağrışım biraz daha hoş benziyor gibi. Ama bu mavi Odin'idir, Phantom'udur, işte Şerif'idir. Ben hiç beğenemedim. Ee, çok daha kolaya kaçıldığını düşünüyorum Battle Pass'lerde artık. Ciddi hani Battle Pass'e bin V P vermek bana dünyanın en saçma şeylerinden biri gibi geliyor. Sadece o özü biriktirmek için bir M P verebilirsin ama cidden bu skinlere değmez abi. Yani Battle Pass V P, çünkü bazı öğrenci kardeşlerimiz belki animasyonlu skin almak yerine Battle Pass alıyordur. O değmez yani. Bıçağı hoş ama bıçağın animasyonuna bakmak lazım. Kılıçtır büyük ihtimal bu. Sopa vardı, dildo, iki, iki <laughs> kısım önce falan ışıklı dildo geldi biliyorsunuz oyuna, böyle elinde döndürüyordu. Büyük ihtimal onun gibi bir şeydir. Ee, onun dışında yeni takımlı ölüm kalım savaş haritası Glitch geliyor arkadaşlar. İki farklı görsel temadan oluşan Glitch'te Valorant ajanları bir tarafı terk edilmiş bir Sunset'ten, diğer tarafı ise karlı bir Haven'den oluşan bir Maxbot Arena simülasyonunda kapışacak. Güzel bir harita geliyor. Zaten burada hemen resimlerini de koyuyorum. Ee, güzel, tatlı, size böyle Haven, Sunset arası esintileri çok daha rahat yaşatabilecek, o keyfi tattırabilecek bir harita. Ama takımda ölüm savaşı ne kadar oynuyorsunuz? Yani ben aslında hiç oynamıyordum. Yani oyunu oynarken bile maksimum sadece bir kere girdim hala herhalde. Onun dışında genelde full ranked oynuyordum yani. Ee, dediğim gibi tanıtımda çok bir şey yok. Genelde full içerik üreticilerini koymuşlar. Ben hiç beğenemedim bölüm dokuz kısım üçün tanıtımını. Yani bana ne içerik üreticilerinden kardeşim, bana oyunu göster. Ben içerik üreticilerini ne yapayım? Bana oyunu güzel tarzda bir şeyler göster. Ben bunu merak ediyorum ya. Bana içerik üreticisi göstermiyor. Bana ne ama? <laughs> Yanlış anlamayın ama cidden çok saçma. Beğenemedim ben. Ee, neyse. Onun dışında arkadaşlar e, Arcane iki seti gelecek. Arcane'in ikinci sezonu geliyor biliyorsunuz. Onaylandı. E, hatta trailer'ı falan çıktı. Yani yakın zamanda gelecek trailer'ları da çıktığına göre. E, ve bu çok güzel bir haber. Niye böyle güzel bir haber? Biliyorsunuz Şerif gelmişti ama Arcane'in o Şerif seti tekrardan oyuna eklenmeyecek. O ilk sezon özel bir e, öğeydi ve bir daha eklenmeyecek. Yeni bir Arcane öğesi geliyor ve bitiriş animasyonu koyduğum gibi mükemmel oğlum. Yani son dönemlerde gelen carttır curttur saçma sapan skinlerden bin kat iyi bir bitiriş animasyonu gelmiş. Arcane'in aslında harbiden temasına yakışan Jinx'in roketiyle beraber boom olan bir mükemmel bir animasyon, bitiriş animasyonu. Ben çok beğendim. Onun dışında Yıkım Elçisi'nin tüm renk seçeneklerini e, videoda gördük. E, Yıkım Elçisi setinin ben bitirişini falan çok beğenemedim. E, yani koyarım yine ama sesidir, cartır, curtur ben çok beğenemedim. Yani sanki artık yaptıkları skinler mi? Yani milletin cebinden üç beş para ayıklayalım. Bundan dolayı mıdır bilmiyorum. Genelde oyunlar hep aynı şeye sarar ya, belli bir süre sonra yok şunun ikisi, bunun ikisi, bunun üçü, şöyle hani aynısından böyle üçüncü setini çıkardık mesela. LoL'de mesela o yok. Her dakika saçma sapan olmasa da çok güzel skinler çıkıyor. Yani sürekli bir skin e, şeyi var, tedariği var. Ama Valorant'ta yani saçma sapan zaten V ikiler falan çıktı, V üçler çıktı derken yeni skinlerinde ben çok böyle abartılı bir şekilde uğraşıldığını düşünmüyorum açıkçası. Genelde milletin cebinden parayı alalım, çukkulayalım. Mesela Val- Anomali Vandal. O V iki çıktı kardeşim, o paranı ve cüzdanda param yok. Siktir git kredi çek. <laughs> Anladın mı? Hani bu tarz olduğu için ne bileyim benim çok hoşuma gitmedi. Yeni seti ben beğenmedim. Ee, ama hastasına diyebiliriz. Tüm renk seçenekleri de bu şekilde. Arkadaşlar bunun dışında dokuz bölüm ya bu bölümle beraber Phoenix'e buff geliyor. Bu Phoenix'e gelen buff ne? Duvar arkasından artık ateşten duvarı kullanabiliyor Phoenix ve Falso yeteneği Flash'ı iki öldürme aldıktan sonra tekrar kullanılabiliyor. Ve şöyle bir şey de geliyor. Yeni bir kalkan türü geliyor. Phoenix'le beraber bunu tanıtmak istiyorum. Yenilenen kalkan büyük ihtimal elli kalkanı aldığımızda yirmi beş normal kalkanımız, yirmi beş yenilebilir kalkanımız olacak. Bu yirmi beş yenilebilen kalkanla beraber Phoenix'tir, Reyna'dır, Cart'cur, Curt'tur yenileyecektir. Ya da bunu zamana bağlı veya hani işte mesela Battlefield'dan olur, vurulursun, köşeye geçersin, canın iyileşir değil mi? Onun gibi bir kalkan sistemi de yapabilirler. Ama tahminim Reyna'dır, işte Phoenix'tir, Sage'dir, işte Skye'dır. Bunlar can verdikçe canınız dolunca kalkan da dolduracak ya da canla beraber kalkan da dolduracak. Bu şekilde olacağını düşünüyorum ben. Ee, bunun dışında herhangi bir çok büyük bir e, sızıntı, herhangi bir e, açıklama yok. Videoda da gördüğünüz üzere zaten çok saçma bir tanıtım. Ben hiç beğenemedim cidden bu tanıtımı. Göreceğiz neler olacak, neler bitecek. Her şey oluruna varır diyelim arkadaşlar. Zaten bu Arcane seti de galiba e, Phantom falan çıkacak diyorlar. Göreceğiz. Göreceğiz hocam, göreceğiz. O zaman kendinize dikkat edin. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kocaman öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Bu arada çana tıklayın ha. O abone olun, oradan bir çan da çıkıyor ya, ona tıkla. Videodan haberdar olursun. Bay bay.